Ha, şunu tut.
Amin. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Adem babamdan bu yana gelmiş geçmiş peygamberlerin yüzü suyu hürmetine Ya Rabbi. Ya Rabbi, burada yatan Karabıyık Dede kardeşimizin yüzü hürmetine Ya Rabbi. Ya Rabbi, Asar dedenin yüzü hürmetine Ya Rabbi. Kösem dedenin yüzü hürmetine Ya Rabbi. Ya Rabbi, Beyazıt Bostami Hazretlerinin yüzü suyu hürmetine Ya Rabbi. Sen dualarımızı kabul et Ya Rabbi. Hasta kardeşlerimize şifalıklar ver Ya Rabbi. Sıkıntıya düşenlere kolaylıklar ver Ya Rabbi. Sen bizi boş çevirme Ya Rabbi. Yönümüzü Beyt-i Muazzama'ya döndük Ya Rabbi. Hacer-i Esved'e döndük Ya Rabbi. Ya Rabbi, Arafat'taki dua gibi dualarımızı kabul et, bizi boş çevirme Ya Rabbi. Yetimlerin yüzü hürmetine Ya Rabbi. Ya Rabbi, şehitlerin yüzü hürmetine Ya Rabbi. Sen dualarımızı kabul et Ya Rabbi.
Amin ya Rabbi.
Memleketimizi de Ya Rabbi, düşmanın şerrinden, fitnenin, fesadın şerrinden koru Ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, dualarımızı kabul eyle Ya Rabbi.
Amin.
Sen müşkülatlarımızı kolaylaştır Ya Rabbi.
Amin.
Hasta kardeşlerimize de şifalıklar ihsan eyle Ya Rabbi.
Amin.
Cümle din kardeşlerimizi memleketimizde koru Ya Rabbi.
Amin.
Şu fitne İsrail'i de Ya Rabbi, Ebraha'nın başına taş attırdı yağdırdığın gibi Ya Rabbi, Ebabil kuşlarına taş yağdır Ya Rabbi. Memleketimize musallat etme Ya Rabbi.
Amin.
Amin. Amin. Elhamdülillah.
Allah razı olsun.
Amin. Ya Rabbi, Adem babamızdan bu yana gelmiş geçmiş peygamberlerin cümlesinin ruhuna hediye eyledim. Bütün bizim Muhammed ümmetinin de geçmişlerine ruhuna hediye eyledim. Sen kabul eyle Ya Rabbi. Cehennem ateşinden de Ya Rabbi. Kıyametin şiddetinden de, kabir azabından da koru bizi Ya Rabbi. Amin. Sağ olun, dilinize sağlık.
Allah razı olsun.
Ya ben de su mu?
Nasılsın?
Ne var ne?
Vallahi şükür, biz de Cemal Hocam, bu bir tane ilahisi var ya, Ah Kabrimin İlk Gecesi. Kabir kurdu acı. Onu okuyan dostumuz. Dün akşam misafirimizdi.
Siz buraya hizmet mi ediyorsunuz? Burada mı kalıyorsun?
Yok. Gelin şuraya oturak 5 dakika.
Bizim bir resmimizi çek şöyle. Videoyu durdur.